Kuru üzüm faydaları nelerdir?
Üzüm,
Yaz mevsiminde yetişen bir meyvedir. Yaz sıcağı ile olgunlaşan tadını ve aromasını kazanan üzüm eylül ve ekim aylarında sofralarımıza gelir. Taze üzüm, mevsimi aralığa kadar sürer.
Bu aydan
Sonra, taze olarak tüketilmeyen üzüm, kurutularak her mevsim yenilebilir. Genel olarak kuruyemiş olarak ceviz, fındık, badem, leblebi gibi diğer kuruyemişlerle birlikte tüketilen kuru üzüm hoşafı ile de beğeni kazanır.
Kek,
Çörek ve kurabiyelere de konulan kuru üzüm, bazı yemeklerde de lezzetlendirici olarak kullanılır. Faydaları nelerdir? Kuru üzüm, içeriğinde yer alan demir nedeniyle, demir eksikliği sonucu oluşan kansızlığın tedavisinde faydalıdır. Antioksidan maddeler içeren organik kuru üzüm, vücut hücrelerini korur.
Özellikle
Kanser hücresi oluşumunu engeller. Göz sağlığı üzerinde olumlu etkilere sahip olan kuru üzüm, özellikle sarı nokta denilen göz hastalığına faydalıdır. Yüksek kaloriye sahip olan kuru üzüm, kilo aldırır mı sorusuna maruz kalmaktadır. Ancak diyet yapanlar için, ani tatlı krizlerine yardımcı olan kuru üzüm, yüksek lif içeriği sayesinde, kabızlığı da önler.
Peki,
Bu özellikleriyle kuru üzüm zayıflatır mı? Kuru üzüm belirli ölçülerde tüketildiğinde, zayıflamaya yardımcıdır ancak, aşırı tüketimi, vücuda alınan kalori içeriğini arttırdığından dolayı, kilo almaya neden olabilir. Ayrıca kuru üzümün kaynatılması sonucu elde edilen kuru üzüm suyu, sindirim sistemini destekler ve vücuttan toksinleri atıcı etkisinden dolayı, uzmanlar tarafından önerilmektedir. Cilde faydaları ile de ön plana çıkmaktadır. İçeriğinde yer alan resveratrol, antioksidan bileşeni deri sağlığını korumaya yardımcıdır. Kuru üzümün kendisi kadar, çekirdekleri de önemlidir. Çekirdeği, antioksidan açısından zengindir. Kuru üzüm çekirdeği faydaları arasında, çevre kirliliğinden koruması, kan dolaşımını hızlandırması ve kanı temizlemesi, iltihap sökücü olması, cilt, saç ve göz sağlığını koruması sayılabilir. Ayrıca kuru üzüm çekirdeğinin öğütülmesi sonucu, elde edilen kuru üzüm çekirdeği tozu da, kolesterolü düşürücü ve kalp krizi riskini azaltıcı etkiye sahiptir. Antioksidan bileşenler içeren kuru üzüm C, B6, B1, B2 vitaminleri ve formik asit, organik asit, fosforik asit, kalsiyum, fosfor ve demir mineralleri açısından zengin bir besindir. Kuru üzüm şeker oranı yüksek bir besindir.
Peki,
Kuru üzüm şekeri yükseltir mi? Kuru üzüm şeker hastaları tarafından dikkatli tüketilmesi gereken bir besindir. Önerilen miktardan fazla tüketimi kan şekerini arttırıcı etkiye sahiptir. Sağlığa maksimum fayda sağlayabilmesi için kuru üzüm ne zaman yenmeli? Kuru üzümün bağırsakları çalıştırıcı ve hafızayı arttırıcı etkisinden faydalanmak için sabahları aç karnına yenmesi önerilmektedir. Zararları var mıdır? Kuru üzüm yüksek oranda şeker içerdiğinden dolayı aşırı tüketildiğinde kilo alımına sebep olur. Aşırı tüketimi karaciğer yağlanmasına da neden olabilir. Kuru üzüm gaz yapar mı? Kurutulma işlemi esnasında kullanılan bileşiklerden dolayı kuru üzümün bağırsaklarda gaz yapıcı özelliği vardır.
Bazı bünyelerde kuru üzüm alerji yapıcı etkiye sahiptir. Kuru üzümde yüksek oranda fruktoz vardır. Fruktoz intoleransına sahip olan bünyelerde karaciğer ve böbrek fonksiyonlarında bozulma görülebilir.
Peki.
Kuru üzüm sivilce yapar mı?
Özellikle
Karaciğer fonksiyonlarında bozulma ve karaciğer yağlanması olan kişilerde aşırı kuru üzüm tüketimi sivilceye neden olabilir. Kuru üzüm mideye dokunur mu? Ölçülü tüketildiği takdirde mide rahatsızlıklarına karşı faydalı olan kuru üzüm aşırı tüketiminde mide asitlerini arttırıcı etki gösterebilir.
Videomuzu
Faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.